Asfalt şurada. Şurada yattığımız tarlanın gibi. Zeyna. Zeyna gel. Gel. Bu da isimsiz. Çepiş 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 çepiş. Döküş. Döküş. Çepiş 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 çepiş. Evet, Kazım'ın aşağı iniyor bulunmaktayız. İniyoruz. Bunlar da benim özel korumalarım. Kiralık. Evet. Şunlar da diğer korumalar. Keleş. Bir de Zeyna. Davar da bindi. Valak bağımı öne doğru. Evet. Sarışan evi dediğimiz şöyle şu mevki. Şurada örene var. O öreneye Sarışan evi deniliyor. Bindi de var. Tarlaya toplanıyor. Tekst! Tekst! Eşelekçi! Hayt! Şero! Gel! Gel! Maşallah. Şero gelişmeye devam ediyor. Şero gel. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük.
Pişt. Pişt. Maşallah büyüdü. Koca it oldu. Şero. Küçük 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 küçük. Bu da keleş. Keleş de kendini toparlıyor ağır ağır. Dök. Gerçi artık teke değilsin de. Ne de dök diye bağırak. Güvercinler de davar ürkü diyorlar. Alçaktan alçaktan uçuyor. Bak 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 bak. Ay! Şöyle boğullere doğru. Şu karşı o yanıya döndüm mü yayla. Bugün hava ferah, biraz geçinelim. Maşallah. Erkek tekemiz. Çebiş. Çok güzel etini aldı. Dök. Dök. Döküşüm. Evet, bu da seyisimiz. Şu da seyis. Bunlar da kurtçul kangallarımız. Bu ara biraz zayıfladılar. Bayağı zayıfladılar. Çünkü hiç bırakmadan davara getiriyorum. 2 haftadır hiç bırakmadan getirdim. Durum bu, bayağı zayıfladılar. Arkadaşlar, dün gece başımızdan bir olay geçti. Bugün gece değil, dün gece. Çoban arkadaşın oğlaklarını, çoban arkadaş oğlaklarını bizim davara kattı. Ben de oğlaklarımı onun davara kattım. Normalde saat 12 dediği zaman gece davar kendi başına yürüyordu. Dün de tam tersi çoban arkadaşın oğlakları yürümüş. Davar da peşine çekmemiş. Hani çok şey bir olaydı. Hayret ettik.
Oğlakların iki tanesini çakaldan şüpheleniyoruz. Çünkü boğazındaki diş izi böyle gevmiş. Sıkmamış, gevmiş. Hem kurt olsa diğerlerinin peşinde bırakmaz dedik. Birini hemen şu tarlanın hemen şu taraf çukurunda boğmuş. Birinde şu kaşın hemen o yan taraf yüzünde boğmuş. Bir diğeri de kayıp. O oğlak yerliydi. Yerli gibiydi. Böyle değişik yürüyordu. Ona büyük bir ihtimal bir yerlerde düştü dedik. Bir yerlerde kaldı dedik. İnşallah sağ salim çıkar. Köpeklerden yine bu Şero vardı. Keleş vardı. Bir de Azap vardı benim. Gece saat 4.30'da kalktığımızda oğlaklar yoktu. Bu Şero, bu Sarışan evi dediğimiz şu öğrenenin hemen o yan tarafında, hemen şu çukurda ürüyordu. Biz de şu depenin o yan taraf düzündeyik. Diğer köpekler de atılıyordular. Ama bu ta buraya kadar inmiş. Ondan sonra davarı yürüttük. Aradık taradık. Babam davarla aynı yine bu çukur aşağı indi. Şero burada yürüdüğü için ben de arkadaşla mobiletle oğlağı boğduğu yerden, oğlağı yanından şöyle geçtik işte, o kaşın arka tarafına gittik. Araya araya baka baka. Orada da diğer leşi gördük. Buna da şükür ki sadece 3 tane zaylık verdik. Ama onlar da vermeseydik keşke. Çibiş. Arkadaşlar çakalda olduğu için biz çakal dedik. Boğazında gevmiş gördük onu da. Döküş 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 döküş. Şu tekemizde beyaz kovmuş. Sonradan koyulaşmış tüyleri, rengi. Tekelerimizin bu dördü de damızlıktır. Bir. Bu dördü de damızlık. Bu da damızlıktır.
Satılıktır. Damızlık olarak. Döküş. Küçük küçük küçük. Maşallah güzel. Boynu kalınlanmış. Döküşüm. Döküş. Döküş. Döküşüm. Zeyna. Zeyna. Güdük. Bir şey gördü Zeyna. Zeyna. Küçük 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 küçük. Davar açıldı tarlaya maşallah. İnşallah o çakalları görüntüleme şansım olur arkadaşlar. Sizlerle paylaşmak için. Bu da çoban arkadaşımın önü. Bunlar bir eşi daha var aynı bu şekilde. Yatak yerinden hiç kımıldamıyorlar hiç. Biraz sırsırlar. Saf gibiler aynı. Zeyna dikleniyor. Maşallah geçmiş. Arap! Şöyle arkadaşlar. Arap. Arap'la Azap şurada. Şurada da isimsiz kahraman dediğimiz enüğümüz. Hira. Onlar da var üstünde. Zeyna. Ondan sonra Maya ve Şero da altında. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. İnşallah videomuzu beğenirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Hayırlı günler.